كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Akşemseddin Hazretleri'nin yirmi ikinci nasihati. Evini örümcek yuvasına çevirme. Temiz tut. Misafirlerine ve yakınlarına kapını açık tut. Evet arkadaşlar. Evini örümcek yuvasına çevirme, temiz tut. Şimdi kıymetli kardeşlerim, yani bu konuyla alakalı biz sohbet yapınca genelde hanım kardeşler bize roket atmak istiyor. Evet, abartmıyorum yani. Elinden imkan olsa mescide gelir, canlı bombayı koyar, bizi havaya uçurur. Ama biz ne yapıyoruz? Biz Allah için konuşuyoruz kardeşim ya. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlerin efendisi, mis mis tertemiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gül kokmasına rağmen sürekli parfüm e, koku sürerdi. Sürekli miski amber kullanır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıkanırdı, temizlenirdi. Bugün Müslüman ıslak mendille temizleniyor. altı ayda bir ıslak mendil kullanır, bir tertemiz mis. Oh! Lan gusülle mi almıyorsun? Gusülle mi almıyorsun kardeşim ya? Müslüman adam temiz olacak, bakımlı olacak. Defalarca anlattık. Evin temiz olacak, evin. Kendini temiz olacaksın. Tırnaklar kesilecek. Saç sakal birbirine girmeyecek. Anladın mı? Koltuk altı, etek altı, tıraş olacaksın. Kesilecek arkadaş. Bunlar konuşulacak. Kimse bunları konuşmuyor. Allah Allah. Adamın pislikten yanına yaşıyor mu? Ya bazı adamlar var. Yani Allah'a sığınırım öyle olmaktan. Kokudan adamın yanına yaklaşılmıyor be kardeşim ya. Bu adam namaz kılıyor ya. Ya geçen bizim bir arkadaş dedi. Cuma'da dedi yanındaki adamı dövecektim dedi ya. Adam diyor leş gibi kokuyor, leş. Hani soğan sarımsak sigara değil. Bildiğin adam kokuyor diyor ya kardeşim, kusura bakma da Cuma'ya geliyorsun. Haktır hak, kul hakkı bu. Temiz olacaksın. Evini temiz tutacaksın. Evini örümcek yuvasına çevirme. Allah Allah, örümcek adamın evinde o kadar ağ yok ya. Her taraf örümcek ağı. Fakirlik sebebidir ha. Fakirlik sebebidir. Evinde örümcek ağı varsa evinde fakirlik olur. Fakirlik. Temiz olacaksın. Temiz tutacaksın evini. Ne diyor? Temiz tut. Yani kalbini temiz tut. Her an Azrail gelebilir. Her an. Evini temiz tut. Her an misafir gelebilir arkadaş. Evet arkadaş. Her an bir misafir gelebilir. Allah misafiri diye bir tabir var. Maalesef bunu da Tanrı misafiri diyorlar ama Tanrı misafiri falan yok. Allah Tanrı'nın belasını versin. Amin. Ya amin neydi ha? Allah Allah. Allah Tanrı'nın belasını versin. Amin. Yalan mı kardeşim?
Tövbe estağfurullah. Evini temiz tut. Misafir gelir, rezil olursun. Ondan sonra onu nereye kaldıracağız, bunu nereye kaldıracağız, onu nereye sokacağız? Herkes bir telaşeye. Sofra yerde kapıyı açmıyor adam. La kapıyı açsana. O da bir şey zannedecek. Lan bunlar kapıyı niye açmıyor? Adam yanlış anlar kardeşim. Ben bir yere gitsem mesela kapıyı çalsam adam geçerse alan acaba içeride ne yapıyorlar derim yani. Ne yapıyorlar içeride? Niye açmıyorlar bunlar kapıyı? Be adam sofra topluyor kardeşim. Hem ya tamam sofra yerdeyse telaş yapmana gerek yok. Ne olacak kardeşim? İkram edersin, buyur edersin. Allah Allah. Ama ev dağınıksa telaşa, bilmem kargaşa gerek yok. Allah rızası için bunlar konuşulması gerek. Müslüman adam her zaman temiz olacak. Ondan sonra ne diyor? Misafirlerine ve yakınlarına kapını açık tut. Bu ne demek biliyor musun? Kapını açık tut şu. Evine misafir çağır. Misafir on rahmetle gelir. On bereketle gelir. Dokuzunu geldiği evde bırakır, bir tanesiyle geri döner. Evet arkadaşlar. Misafir çağıracağız. Misafire ikram edeceğiz. Evet, çok bereketli. Hadiste geçer, hadiste. Allah Allah, yemek yedirin. Büyükler bağırıyor. Yemek yedirin, yemek yedirin, yemek yedirin. Benden söylemesi. En hafifi kardeşim, sevdiğim bir kardeşine haftada bir de olsa, ayda bir de olsa yemek yedir. Bak biz sohbetlerimizin çoğunda ikram veriyoruz. Niye? Adam yesin kardeşim. He, bazısı da sırf yemeğe geliyor. Gelsin ona da bir şey demiyoruz. Tamam arkadaş, sırf yemek niyetiyle gelme. Niyetin düzgün ama yemeğini de ye. Adam sohbetin ortasında saate bakıyor. Gitse de diyor yemek yesek arkadaş diyor. Yeter da mübarek adam. Daha bismillah bir dur ya. Bak bu art niyettir arkadaş. Bak sohbet niyetiyle gel. He. Yemeği de bekle. Ersin Hoca mesaj vereyim, alıyor mu? <laughs> Neyse arkadaş. Bak ikram sünnettir be kardeşim ya. Bir tane hurma da olsa yarısını ver, sadakadır. Sadaka niyetiyle ver. Allah rızası için. Evin temiz olsun. Eşin temiz olsun. Adam temiz olacak. Kadın temiz olacak. elli kere söyledik. elli birinci kez bir daha söylüyorum. Adam işten geldiği zaman elini yüzünü yıkayacak arkadaşım. Temiz olacak. Donunu buraya kadar çekmeyecek. O tırcı atletiyle kıllı buradan fışkırmış. Burnunu karıştırıp sakallarını bu tarafa kaymış. Kulağını karıştırıp yapar, bir tarafa atar. Yok arkadaş. Temiz olacaksın, bakımlı olacaksın. Hanımına karşı süsleneceksin. El alemin karısına süslenir. Evde karısına karşı tam barbar. Mağara adamı yani. Tam şey Cro-Magnon. Arkadaş sen eşine süsleneceksin ya. Şimdi hanımlara da geleceğiz. Hiç merak etmeyin. Hanımlara da geleceğiz. Ama ilk önce erkeklerden vuralım mevzuyu. İlk başta hanımlardan mevzuya girince sonra altta bana saydırıyorlar, size değil. Arkadaş erkek bakımlı olacak. Temiz olacak. Güzel kokacak. Bak hanımına yatağa giriyorsun arkadaşım. Koltuk altın kokuyorsa temizle, koku sür. Hanımına işkence etme.
Bunlar konuşulacak. Allah Allah. Ya hanımınla sonuçta birleşiyorsun kardeşim. Bunlar ayıp şeyler değil. Şeriatta ayıp olmaz. O kadına sıkıntı verme, işkence verme. Allah Allah, seni ter kokunla mı uğraşacak orada? Temiz olacaksın. Oynaşacaksın kardeşim, oynaşacaksın. Sünnettir. Sünnet. O zaman aşk olur, muhabbet olur, sevgi olur. Nur topu gibi de bir oğlun olur inşallah. Oğlun olsa adında Muhammed koyarsın inşallah. İnşallah, maşallah, siz de dünden heveslisiniz ha. Neyse, gelelim hanımlara. Bak hanım abla, hanım kardeş. Burada hanım yok ha. Hanımlar da ondan sonra çok mesaj attı ha bu hafta Ersin Hoca. Hanımlara yer yok mu diye. Neyse. Adam işten gelmiş. Adamın canı çıkmış. Akşama kadar patronla uğraşmış. Müşteriyle uğraşmış. Adam eve gitsem de kapıyı hanım açsa da güler yüzüyle karşılasa da ben de keyfim yerine gelsem, çocuklar bacağımı yapsa baba baba dese diye bekliyor. Kapıyı açıyor. Allah belasını versin. Bıktım bu çocuklardan. Böyle iş mi olur lan? Sen çalışıyorsun akşama kadar. Benim canım çıkıyor böyle. Arkadaş bir sus be. La bir sus be kardeşim ya. Mitralöz ya. La bir sus da. Ben eve gelmişim, bir huzur istiyorum, bir muhabbet istiyorum, bir aşk istiyorum kardeşim, atraksiyon istiyorum. Karının sıfatını görünce adamın iştahı kaçıyor yani, <laughs> anladın mı? Don zaten alt taraf don yırtık, çamaşır sulu. Yani saç buradan aşağı Blair cadısı gibi geziyor. Hobbit gibi evin içinde geziyor zaten. Arkadaş temiz olacaksın ya. Kocanı temiz karşılayacaksın ha. Öyle bir şey yok. Buradan hepinize söyleyeyim, eşlerinize de bu sohbeti anlatın. Ama güzel anlatın yani. Nasıl kocan seni güler yüzle karşılayıp sana ona göre muamele edecekse sen de kocana kardeşim ona göre muamele edeceksin. Sevgi, muhabbet, aşk, güzel yemek hazırlayacaksın. Adam mesela ıspanak sevmiyor, her akşam ıspanak yapıyor. Kardeşim sevmiyorum da niye yapıyorsun? Kocan neyi seviyorsa onu yapacaksın. Kocana karşı sevgili, muhabbet olacaksın ki evlilikler uzun sürsün. Yoksa boşanmalar artmış gidiyor, anlaşamıyoruz, yapamıyoruz, edemiyoruz. Adam diyor ki ben mutluluğu dışarıda buluyorum. Arkadaş sen mutluluğu dışarıda bulmuyorsun. Sen mutluluğu şeytanda buluyorsun. Şeytan işte kandırıyor arkadaşlar. Birbirlerine karşı eşler güzel muhabbetli olursa arkadaş bu iş güzel gider. Ama işte ikisinin birbirine karşı olan görevlerini yerine getirecekler. Birbirine karşı insanlar sevgili muhabbetle, aşkla konuşmazsa aşkım selamünaleyküm. Bu ha. Aşkım ben diyemem. Pardon, niye diyemiyorsun koçum? Evet. Aşkım diyeceksin da birader mi diyeceksin eve girince? Selamünaleyküm birader. Ne yapacaksın? Böyle mi gireceksin eve? Hayatım selamünaleyküm. Abi tüyo veriyorum size be kardeşim ya. Bunlar ince şeyler. Yakalayın bunları ha. Evlilere size söylüyorum. Bekarlar bunu kullanmayın sakın ha. Bizim bekarlar sapık gider manitasını yapar buna. Bizimkiler öyle manyak. Neyse.
Eve girerken güler yüzle selamünaleyküm hanım, çocuklar bir gofret, bir çikolata, bir bisküvi. Aa, bunlar güzel şeyler. Yoksa olmuyor arkadaş, evlilikler bitiyor. Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği helal olan şey boşanmaktır. Evet arkadaşlar. Helal ama sırf bu yüzden insan boşanmaz ya. Ama Allah Celle Celaluhu bunu sevmiyor diyeceksin. Sevmiyor. İdareci olacaksın. Baktın ama olmuyorsa boşanacaksın. Evet. Olmuyorsa boşanacaksın. Yapacak bir şey yok. Şimdi hanım kardeşler dedi ki hemen mesaj atıyor. Benim kocam böyle şerefsiz, böyle adi. Allah Allah. Ne mesajlar ne mesajlar. Hele bir hanım kardeşim bir mesaj var. Onu inşallah dersler bitince sohbette anlatacağım. Aman ya Rabbi. Hani dersiniz ki bu adamı biz yolda bulalım, kıtır kıtır keselim dersiniz. Öyle adamlar var. Ne mesajlar geliyor. Allah Celle Celaluhu başta bizim adamlara, sonra bizim hanımlara selamet versin. Amin. Evet, ne dedik? Evini örümcek yuvasına çevirme, temiz tut. Misafirlerine, <coughs> misafirlerine ve yakınlarına kapını açık tut. Misafir çağır, korkma. Allah Celle Celaluhu bereketi verir. Hiç korkma, hiç çekinme arkadaş. Evet arkadaşlar.